Merhabalar. Recep Bey'in Tekirdağ'dan isteği vardı aracı için. 2005 model transporter aracı var. Buna karavan çalışması yapıyor Recep Bey. Kendi dolap kısımlarını falan yapmış. Bizden bir yatak talep etti. Bugün yatağını montaj ettik. Yatak 110 en olarak içini gösterebilirsin Recep Bey. 185 boy olarak 48 santimetre yükseklik olarak bir. Burası bagaj alanımız. Burada yine kullanabileceği bagaj yerimiz. İç kısım olarak dolap yaşam ünitelerini yapmış. Biz yatağını koyduk şu anda. Yastıklarımız var. İki tane emniyet kemeri, başlık. Şimdi açılış yapalım. Burada yine alt bagajına buradan ulaşabiliriz. Açılış yapacağımız zaman sağ elimizle hemen boşaltıp bu şekilde bir yatak olmuş olacak. Recep Bey bir de arkadan gösteriş al. Toplayalım Recep Bey. Buradan gösterelim önde. Yatak işlemi bittiği zaman şuradaki yatak halinde kilitli şu anda. Bunu boşalttığımız zaman kendini toplayıp tekrar kilitleyecek Recep Bey. İyi günlerde kullansın. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz Hakan Bey. Elinize sağlık. Çok iyi iş çıkarmışsınız. Gayet portatif, kullanışlı bir malzeme olmuş. Elinize sağlık.
Güzel günlerde kullansın.